Ve net sol bunun cevabı.
Sol.
Niye sağ değil bu arada?
Net sol. Niye sağ olsun?
Tamam, görsel üzerinden değerlendiriyoruz diyelim. Bu çocuğu direkt boyadı, bıraktı. Solda hayırdır amına koyayım, sarılıyorsun, yatıyorsun beraber.
Ha işte.
Bir şey söyleyeceğim. Burada belki birisini kaybetti kız. Geliyor öyle sarılıyor. Ama burada mesela ben bu sağdakini asla böyle duruma şey demiyorum ya.
Bu arada birine
Yani kız birisini kaybetmiş, birine sarılma ihtiyacı var ve o kişi erkek kankası mı? Bu kızın kız kankası yok mu?
Hadi diyelim bak, erkek kankası kız kankasını geçtim. Çok büyük duygusal bağ bağı olsun. Amına koyayım ne diye arkadan sarılıyorsun, yapışıyorsun?
Ne diye yataktasın?
Önden aynı şeyi söyleyecektim.
Yanına yanına yanına
Bu arada arada yorgan var aralarında.
Ar aralarında yorgan yok bence. İyice sarmış yorganı kendine. Ayrıca ihtiyacı varsa çok sarılmaya başının ucunda oturur, eee, elini kafasına koyar biter. Ne gerek var, iii, vücuduna yapışmaya?
Aynen öyle.
Sağdakine o yani bak şimdi. İki tanesi var. Soldaki dersen sağdakine o sıkıntı yok diyormuşsun gibi.
Yok. İkisinde de sıkıntı var ama en çok sıkıntı olanı seçiyorum ben.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Yani şöyle resim çizmeyi tolere edebilirsin ama iki kişi yatmayı tolere edemezsin.
Olacak mı?
Belki de resim çizdi bıraktı sadece.
Evet, hayır, ikisinde
Niye sırtına resim çiziyor?
Niye yapışıyor yatakta?
İşte.
Bak bu hikayeyi yazabilirsin.
İkisini de yazamazsın aslında.
Ne de yazılmaz bu arada gerçekten.
Bana sağ kötü geliyor.
Bana sol daha kötü geliyor.
Bana sağ.
Bana sol kötü.
Ben de sol diyorum bu arada ya.
Ya sol gibi bir durum yaşamışsın.
Neyse.
Ya buranın kazananı sol bu arada ben. Emir de sol diyor.
Sol.
Bunu burada bitiriyorum.